Yargıtay 11. Ceza Dairesi Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı. Çok özür dilerim sevgili seyirciler.
Alo.
Efendim?
311 numaralı aboneye bir büyük tüp alabilir miyiz?
Yine bir yanlış telefon.
Ne yanlışlığı?
Ben yanlışlıkla bağlandı.
Tüpçü değil mi la orası?
Lütfen siz ayrılmayın. Stüdyo şefime vereceğim. Çünkü bu telefondan ben sizi konuşmak istediğiniz yere bağlayamıyorum.
Stüdyo şefi mi?
Lütfen siz bekleyin.
Stüdyo şefi ne arar la tüpçüden?
Ben uzatıyorum telefonu.
Ya alo.
Özür dilerim sevgili seyirciler. Yine bir yanlış bağlantı oldu. Ama stüdyo şefimiz gerekeni yapacak. Yargıtay 11. Ceza Dairesi Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı. Çok özür dilerim sevgili seyirciler.
Lan Nurten neredesin?
Efendim?
2 saattir ağaç oldum burada lan. Sen kimsin be?
Yine bir yanlış telefon.
Nurten!
Ben yanlışlıkla bağlandı.
Nurten bu adam kim?
Lütfen siz ayrılmayın. Stüdyo şefime vereceğim.
Stüdyo şefi mi?
Çünkü bu telefondan ben sizi konuşmak istediğiniz yere bağlayamıyorum.
Nurten! Kimsin lan sen?
Lütfen siz bekleyin. Yargıtay 11. Ceza Dairesi Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı. Çok özür dilerim sevgili seyirciler. Efendim?
Uğur abi bak şimdi dediklerimi aynen tekrar ediyorsun. Yine bir yanlış telefon.
Yine bir yanlış telefon.
Ben yanlışlıkla bağlandı.
Ben yanlışlıkla bağlandı.
Lütfen siz ayrılmayın.
Lütfen siz ayrılmayın.
Stüdyo şefime vereceğim.
Stüdyo şefime vereceğim.
Bu telefondan ben sizi konuşmak istediğiniz yere bağlayamıyorum.
Çünkü bu telefondan ben sizi konuşmak istediğiniz yere bağlayamıyorum. Lütfen siz bekleyin.
Lütfen siz bekleyin. Ben uzatıyorum telefonu.
Ben uzatıyorum telefonu.
Çok iyiydi, bravo.
Özür dilerim sevgili seyirciler. Yine bir yanlış bağlantı oldu. Ama stüdyo şefimiz gerekeni yapacak.